Merhaba sevgili ikizler. Evinizle ilgili konular ve günlük rutin işler tüm vaktinizi alabilir. Eğer evinizde bazı dekorasyon değişimleri yapmak istiyorsanız, uygun alternatif yöntemleri hakkında da bilgi toplayabilirsiniz. Bugün yirmi dört Şubat iki bin on altı Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Jüpiter'le kavuşacak ve Balık Burcu'ndaki Şiron'la karşıt açı yapacak. Ruhsal ve manevi enerjiler iyimserliğimizi arttırabilir. Hem bedensel hem ruhsal sağlık ve şifa çalışmaları ile ilgilenmek için günü değerlendirebiliriz. Çevremizdeki ihtiyaç sahipleriyle de ilgilenip yardım edersek geri dönüşleri çok hızlı olabilir. Başak Burcu'ndaki Ay, öğleden sonraki saatlerde Akrep Burcu'ndaki Mars'la uyumlu açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuzu dengeli bir şekilde kullanıp yararlı sonuçlar alabiliriz. Ay on altı yirmi üçte boşluğa girecek ve günün geri kalanında boşlukta ilerleyecek. Günlük rutin konulara zaman ayırıp akışta kalmak, dinlenmek için değerlendirebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.